Yeni emekli zammından haberi olmayan tek ben miyim? Temmuz iki bin yirmi beşte maaşlar artıyor. Kim ne kadar, ne zaman alacak bakalım. TÜİK'e göre altı aylık enflasyon oranı yüzde on altı virgül altmış yedi oldu. Bu durumda en düşük emekli maaşı on dört bin dört yüz altmış dokuz T L'den on altı bin sekiz yüz seksen bir T L'ye çıkıyor. Yani iki bin dört yüz on iki T L'lik bir artış var. S S K, Bağkur ve tarım emeklileri hepiniz yüzde on altı virgül altmış yedi zam alıyorsunuz. Memur emeklileri, enflasyon farkı ve toplu sözleşme ile birlikte toplamda yüzde on beş virgül elli yedilik bir artış sizin için. Peki paralar ne zaman yatacak? S S K emeklileri, tahsis numaranıza göre on yedi yirmi altı Temmuz arası. Bağkur emeklileri yirmi beş yirmi sekiz Temmuz. Memur emeklileri, Temmuz maaşınızı zamsız aldınız ama ek ödeme muhtemelen Ağustos'un ilk haftası resmi duyurudan sonra hesabınıza yatar. Narek sıfır. Ödemeler her zamanki gibi bankalar ve P T T şubeleri aracılığıyla yapılacak. Unutmayın, bu değişiklikler alım gücünüzü artırmak için yapılıyor. Daha fazla bilgi için takip etmeyi unutmayın.